Herkese merhaba. Şu an neredeyiz? Neden böyle giyindik? Arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz üzere şu an Kartalkaya'dayız. Daha doğrusu Dorukkaya tarafındayız. Bugün burada kayak yapacağız. Sabah ekipmanlarımızı kiralamıştık. Şu an öğle vakti. Hatta biz de bir yemek yemek için arabaya kadar geldik. Sandviçlerimizi evde hazırlamıştık. Sağ olsun Damla Hanım bize harika sandviçler hazırlamıştı. Şimdi gidip kayak yapacağız. Size de deneyimlerimden, buradaki fiyatlardan, buradaki pistlerden genel olarak bahsetmeye çalışacağım. Maalesef çok fırtınalı bir havada gelmişiz. Özellikle en yukarıdaki piste çıktığımız zaman bayağı bir tipi var, fırtına var. O yüzden biraz şanssız olduk diyebiliriz. Ama hava güneşli, o yüzden oradan da kurtarıyoruz. Aynı zamanda bu videoda işte kayak görüntüleri de olacak. Ara ara çekmeye çalışacağız eğer kamera donmazsa. O zaman iyi seyirler. Başa saralım. Ekipman kiralamaya saralım.
Bu da mı sıfır abi ya?
Evet, sen açacaksın.
Çok şanslısın ya. Jelatinle sıfır board açıyorsun.
Evet.
Bence de Arkın var yani, şanssız ya.
Mükemmel.
<laughs> Damla böyle bir olay yok ya.
Abi.
Ya satın alsam bu kadar yani.
Çok iyi. Gerçekten öyle hissettim şu an.
Güzel ha.
Harika.
Bir şey diyeyim mi?
Burton.
Keşke ben bununla kaysam, biliyor musun?
Hem de Burton.
Harbi diyorum.
Vay.
Çok iyi.
Flip bak.
Kayak severlere her zamanki gibi yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biraz geç başlayan bir sezon oldu ama şimdi keyifli bir hal alıyor.
Maalesef.
Kayak severleri de her zamanki gibi buraya bekliyoruz. Yeni ürünlerimiz, Atomik grubu ürünlerimiz tamamen yeni. Yeni elit seri boardlarımız geldi bile.
Hı hı. Bunu bile yeni açtın abi bize ya.
Aynen bunu da sizlere yeni açtık biz. Kasklarımız var. Elit seri kasklar getirdik bu sene. Elit seri gözlük grubumuz var. Bir de böyle Spider'ın hiçbir yerde bulamayacağınız fiyatlarda çoraplarımız var, eldivenlerimiz var. Her zamanki gibi yine sabahları sıcak yanan sobamız, kahvemiz, çayımız, ne istiyorsanız keza akşam dönüşte de aynı şekilde karşılıyoruz. Şu an için bizdeki durum bu. Bütün kayak severleri de her zamanki gibi bekliyoruz şubelerimizde.
Çok teşekkür ederiz abi. Bu harika hizmet için biz size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Aynı zamanda buradan da ekipmanlarınızı kiralayabiliyorsunuz. Çok iyi. Daha sonra buradan çıkış yapıyorsunuz. İşte çıktıktan sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Direkt burada pist başlıyor. Aşağı doğru kayıyorsunuz. Ondan sonra teleferikler, telesiyejler, T-barlar, işte yürüme bantları, baby liftler, her şey buradan başlıyor. Heyecan var mı?
Olmaz mı diyorum, olmaz mı?
Damla, sen ne durumdasın?
Ya çok çirkinim, çekme beni.
<laughs> Yok, çok güzelsin. Damla kapanmamak işi yapmak için.
Soğuktan yemin ediyorum. Soğan gibiyim ya.
Soğan mı gibisin?
Evet, kat kat.
Hadi o zaman başlayalım.
Ya da lahana.
Al katkını. Ay katkı ne lan? Atıyorum.
Şimdi şöyle arkadaşlar, ilk önce size bir teleferik, telesiyej ücretlerini söyleyeyim. Arkadaşlar telesiyej burada 700 lira. Kartalkaya, Kartal tarafında da 600 lira bir günü. Evet. Bakalım başlayalım. İnşallah bir yerimizi kırmadan yapacağız. Bu arada arkadaşlar bu yıl sezon çok geç açıldı. Hani ve çok ciddi sıkıntılar oldu. Kar yağmadı. O yüzden ne Kartepe'de ne Uludağ'da ne Kartalkaya'da sezon böyle bir türlü gelmek bilmedi açıkçası. Şu an Şubat'tayız ve bizim ilk kayışımız. O yüzden yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hadi ekip. Bir de şunu söylemem lazım. Biz her ne kadar böyle geç gelelim, iyice pist oturmuş olsun desek bile yerler buzlu. Ve bu elbet bir sıkıntı yaratıyor. Düştüğünüz zaman çakılıyorsunuz. Kaymak istediğiniz kadar konforlu olmuyor. Vesaire vesaire. Baby girl. Bu arkamda gördüğünüz bir kafe var. Burada yiyip içip işte kahvenizi falan sıcak bir şeyler ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz.
Bilirsiniz. Oh. Yerler gördüğünüz gibi mayın tarlası gibi ya. Aa, burada kayak yapmak zor baya. Durdum. Şimdi biz en büyük teleferiğe gidiyoruz. Dediğim gibi öğleden önce kaymıştık biraz. Onları çekemedim. Artık yani buralara biraz alıştık diyebilirim. Pistin buzlu olmasına, düzgün olmamasına biraz alıştık. Ayak uyduracağız vallahi, yapacak bir şey yok. 700 lira skipass parası verdik. Arkadaşlar board kiralarından da bahsedeyim. Board'u biz Penguentepe'den kiraladık. Ve Penguentepe'de sağ olsun Muhammed abi yine işte 2 yıldır bize çok yardımcı oluyor. Sağ olsun o yardımcı oldu. Hatta yeni sıfır bir board bile açtı Damla için. Penguentepe'nin kiralama fiyatlarını da şu an buraya koyuyorum. Onları da görmüş olursunuz. Fiyatlar güncel arkadaşlar. 2023 fiyatları. Yeni fiyatlar gelince de yine internet sitelerinde dediğim gibi yayınlıyorlar. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edip buradaki kar durumunu vesaire öğrenebilirsiniz. Hoş geldin kardeş.
Çok komik bir şey yaptım editlerken göreceğim.
Tamam. Kamerayı Aran'a bırakıyorum. Biraz Aran Cam'deyiz.
Ararken.
<laughs> Şu kendini öyle kırma.
Oo.
Ah bir yer ya. Yani ananı avradını. <laughs> Mesela burası başlangıç için çok uygun bir yer. Eğim az burada. O yüzden düşmeden hem kayak hem de snowboard'u burada öğrenebilirsiniz. Ya eğim çok az dediğim, yine isterseniz hızlı bir <laughs> hıza ulaşabilirsiniz. Ya Aran, sen buraya yatmaya mı geldin ya?
Oğlum çok yavaş.
Oo.
Oğlum niye dibime giriyorsun savaştan?
Hadi kalk. Bakın burası da teleferik. Bu teleferikler geliyor ama durmuyorlar. Hızlı bir şekilde sizi alıp yukarı çıkartıyorlar.
Boardlar. Aynı bu şekilde arkadaşlar şu gördüğünüz rüzgar korumaları var. Ve bunu kapattığınız zaman <laughs> içerisi harika bir ortama dönüşüyor ve rüzgardan tamamen korunmuş oluyorsunuz. Ki bence harika bir şey. Çünkü sabah 9'da Kartepe'ye gittiğimiz zaman öyle bir soğuk oluyordu ki buz tutmuş teleferiklerin üstüne oturuyorsunuz. Zaten hava eksi bilmem kaç derece. O yüzden bunun yapılması gerçekten çok iyi olmuş.
KARTALKAYA'da da öyle bu arada. Dorukkaya'da böyle, KARTALKAYA'da böyle değil. Kartepe'deki gibi.
Tabii Kartal tarafında da aynen Kartepe'deki gibi. Yani bilmiyorum, bunlar bence çok güzel olmuş. Bu arada biz sandviçlerimizi evde hazırlamıştık. İşte arabaya abur cubur vesaire bir şeyler almıştık. O şekilde yedik. Çünkü burada yemek biraz maliyetli oluyor. Sizin de aklınızda bulunsun. Acayip bir tipi var. Zaten siz de duyuyorsunuz, görüyorsunuz. Kamerayı 2 dakika bıraktım. Buz kaplamış. Yani ayağımı bağlamak için kamerayı bıraktım. Ve buz kaplamış. Şimdi acayip dik bir pist. Şöyle de elimi koyuyorum ki bir yandan rüzgarı kessin de siz net duyun. Şimdi buradaki en dik pistlerden birinde kayacağız. Bakalım. İnşallah gün sonunda bir yerlerimizi kırmayız. Arkadaşlar kamera en sonunda dondu. <laughs> Ekibimiz burada. GoPro dondu. Artık çekim... Bana karatmayın. <laughs> Yani sonunda dondu. Çekim yapamıyoruz bu dakikadan sonra. Telefon kırmak için çok pahalı. GoPro gibi değil. <laughs> Düştü.
İnanılmaz yorgunum. Böyle bir şey olamaz. Artık son kayağımı ben şu anda bitirmek üzereyim ve ama çocukları bir kere daha yukarı göndermeyi planlıyorum. Ben arabaya gidip uyuyacağım arkadaşlar.
Evet Aran Bey, giyindiniz, nasıl hissediyorsunuz?
Çok güzel hissediyorum bak, en güzelini biliyor musun? Kaydıktan sonra şu giyinme gözünüzde o kadar büyüyor ki hiç kaymadıysanız söyleyeyim. Ve şu an bu giyinmeden sonra yani çok güzel bir rahat.
Millet şu an diyor ki Aran, bu dert mi?
Ortalama 10 üzerinden 7,5-8 diyebilirim ama pist açıklamasını yapmıştım kayarken zaten. Pistin durumları, havalar falan.
Üşüdü mü peki?
Üşümedim ya.
Ben en son kameralara konuştuğumda demiştim ki bu son kayışım, gelip yatacağım demiştim. Sonra bu iki tane kişi <laughs> beni yanlış piste sokup tekrardan teleferiğe bindirip tekrardan o pisti tekrardan tekrardan dedim.
Tekrar tekrar tekrar.
Ağzım dondu.
Tekrardan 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 kaydırdılar.
Evet, seni biraz kaydırdık.
Vallahi çok yoruldum. Ben kendime kaç tane rota? 5, 6 defa kaydık.
Ve biz de 6 defa kaydık.
6 defa siyahtan kaydık, bir de 3-4 kere de şeyden, küçükten kaydık.
3 kere falan.
6 defa siyah pistten kaydırdılar bana.
Evet, güzeldi. Ya arkadaşlar, yani söylediğim gibi genel olarak harika, keyifli bir gün oldu. Ama çok çok daha iyi olabilirdi.
Afiyet.
Yani paramızın karşılığını daha çok almak isterdim açıkçası, ne yalan söyleyeyim.
700 lira çok. Ben Kartalkaya'yı beğenmedim. Kartepe'nin gözünü yiyeyim.
Mesela şimdi aynen onu da bir sorayım. Mesela Kartalkayacı mısınız, Kartepe'ci misiniz? Aran.
Kartepe.
Kartepe.
Kartepe. Ya bir de şimdi arkadaşlar şöyle de bir olumsuzluk oldu. Ben orada teleferikten inerken düştüm. Çünkü yerler dediğim gibi buzlanmıştı. Düşmem sorun değil ama görevlinin o teleferiği durdurması gerekiyor. Durdurmadı. O sırada da o duracak diye Damla da beni almaya geldi. Kaldırmaya geldi. Çünkü düştüm ve board elimin üstüne düştü ve elimi kesti. Böyle zoks diye düşünce yani bayağı popom falan kırıldı sandım.
Ya çok saçma bir ortam vardı bakın. Abim düştü. Abim düşünce board'u düştü. Board'u düşünce de ablam board'u kurtarmaya çalıştı.
Evet.
Board'u kurtarmaya çalışırken abim arkada bağırıyor. Ondan sonra board'u son şeyini eline uzatıyor ama bir yandan da duracak zannediyorlar. Teleferik geliyor. <laughs> Sonra teleferiğin altında ezilemeye
Teleferik
Ben teleferiğin altından geçtim.
başlayınca teleferiğin altında abim diyor eğil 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 diye
<laughs>
son anda Damla'ya eğil diye bağırdım.
bağırıyor.
Damla eğildi. Ondan sonra adam çıktı. Tamam, ne yapıyorsunuz diyor. Ne dedim ben orada adama?
Durdursana kardeşim dedim.
Durdursana, niye durdurmuyorsun? Normalde hep durduruyorlar. Bize durdurmadılar yani. Garip bir şekilde.
Ya evet. Ondan sonra adam yok işte oradan çıkarsa düşer falan filan dedim. Ya dedim bir işi düzgün doğru yapamıyorsun falan. Neyse yani biraz gerildik orada. Onun dışında ama bir şey yoktu. Gayet güzeldi.
Hadi dönelim, çok soğuk. Klimayı açtın mı?
Arabanın ısınması lazım.
Ay.
Neyse arkadaşlar, bizden bu kadar. Yani bir de son olarak şunu söyleyelim. İstanbul'dan buraya geldik. Benzin parası.
Değmez. <laughs>
Şimdi İstanbul'dan buraya ilk öncelikle 4 saat. Bir genel maliyetleri size son bir özetliyorum.
Sorry.
Adam başı 100 lira sandviçlere, işte kavurmalı kaşarlı falan sandviçler yaptık. 10-12 tane. Adam başı 100 lira onlara verdik. Yani tek bir kişi için maliyetleri söylemem gerekirse kişi başı 300 lira benzine verdik. En sonda boardlara da adam başı 290 liralık boardlar var. Eski seri olanlar, bir de elit seri olanlar var. Elit seriler 390, diğerleri 290. Kıyafetlerimiz bizimdi. O yüzden kıyafet kiralamaya para ödemedik. O da aklınızda olsun. Yani total ne kadara geldi?
O boardlara fiyatını söylemedin. O yüzden 1100 şu an.
Onları da
Ford kaç lira?
310 ekle.
Kişi başı. Kişi başı 1400 kağıda.
Yani
Benim o isteyen var mı? Bir tane kaldı içinde.
kişi başı 1400 liraya geldi yani.
<laughs> İstiyor musun?
Neyse arkadaşlar, biz kaçıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bay bay. <laughs>